Aradığınız numara geçici olarak servis dışıdır.
İyi akşamlar, nasıl yardımcı olabilirim?
Ha, alo, iyi akşamlar. Şey rica edeceğim sizden. Benim için bir numara bakabilir misiniz?
Tabii numarayı alayım.
Tabii bir saniye. 0536 458.
Evet. Hı hı. Kısa bir süre bekleteceğim.
Tamam.
Beklediğiniz için teşekkür ederim ama sorgulamış olduğunuz numara sistemimizde kayıtlı değildir.
Kapat gözlerini ve hiçbir şey düşünme, tamam mı?
Çok zor ama.
Olsun, sen yine de kapat.
Gitmeyeceksin ama değil mi?
Gitmeyeceğim.
Annem de beni böyle kandırırdı küçükken. Ben böyle tek başıma yatmaktan korkardım. Onun yanına giderdim. Öyle 4-5 yaşında falan. Annem de kızardı tabii. Koskoca kız oldu, tek başına uyu falan derdi. Neyse ben yalvar yakar ikna ederdim onu. Yanına yatardım. Sonra elini tutardım sımsıkı. Gitmesin diye.
Ben buradayım. Rahat rahat uyuyabilirsin.
Gitmeyeceksin değil mi? Beni bırakmayacaksın.
Gitmeyeceğim.
Söz mü?
Söz.
Ha Ufuk.
Buyurun Kerem Bey.
Ya bak senden bir şey isteyeceğim. Bir numara var. Bu numarayı telefonuna kaydet. Sahibini bul. Yani bir de bilinmeyen numaralar servisini deneme çünkü ben denedim yokmuş.
Anlaşıldı Kerem Bey.
Kerem, Zeynep'in nesi var?
Zeynep'in ne zaman... Anneme söyledin mi?
Tabii ki hayır.
Sağ ol. Yani çünkü söyleseydim biliyorsun. Bütün akşam söylenirdi.
Ben de o yüzden söylemedim zaten.
Ya. Yani ne bileyim Zeynep'in morali çok bozuktu. Ben de yanındaydım. Yalnız bırakmak istemedim. Sonra eve götüreyim dedim. O da istemedi. O yüzden buraya getirdim.
Ben sadece ailesine haber vermek gerekir mi onu merak ettim.
Yok. Yok.
Sen öyle diyorsan tamamdır. Kerem bak, konuşmak istersen
İsterim. Yani istiyorum.
yazık kızcağıza ya Kerem. Çok üzüldüm gerçekten.
Yani üzülmeyip ne yapacağız? Yani ben öğrendiğim günden beri yani acaba ne yapayım diye düşünüyorum ama
Sen daha önceden biliyordun yani. Peki o zaman
neden söylemedim diye soracaksın. Ben de onu çok sordum kendime ama yani kızın hayal kırıklığına uğramasını istemiyorum. Yani Jale Hoca biliyor, Cihan Hoca zaten babası, Melis biliyor. O biliyor, şu biliyor. Yani ortalığa saçılmasını istemedim ama. Yani bir de benim bildiğim ortaya çıkarsa.
Yani ne bileyim yani kızın kalbinin kırılmasını istemiyorum. Yani şimdi de nasıl toparlayacağımı bilmiyorum.
Kalp konuşmaya başlayınca akıl sağır olur derler.
Çok doğru. Çok doğru. Neyse. En iyisi ben bir aşağı ineyim Zeynep'e bakayım.
Tamam.
Selam. Aradı mı?
Yok yani ben aradım, mesaj bıraktım, sesli mesaj bıraktım.
Ahmet Bey. Efendim Ahmet Bey, buyurun.
İyi akşamlar Cihan Bey. Rahatsız ediyorum bu saatte. Kusura bakmayın. Ben sizi rahatlatmak istediğim için aradım. Zeynep burada. Bizimle birlikte. Eğer müsaade ederseniz bugün burada misafir edeceğiz.
Zeynep geldi. Durumu iyi. Merak etme. Yarın konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.